Selamlar, hoş geldiniz. Bir pazar günündeyiz. Pazar günleri sizlerle sohbet etmeye, bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Bugünün konusu süre problemi olacak. Ee, bu arada bir hatırlatma da olsun. Yorum kısmında da diğer hafta konuşmamızı istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Bunlar sınavımızla alakalı olabilir. Ee, kanal konseptimizi ilgilendiren, belki hmm, yani konuşmamızı isteyeceğiniz herhangi bir şey olabilir ama dediğim gibi gidip burada hani şey konuşmayalım. Çok alakasız, bizimle çok ilgisi olmayan, bizi çok alakadar etmeyen en azından konseptimiz gereği bunları konuşmayalım. Hani bir probleminiz olabilir. Sınava kadar olan süreçte sizinle paylaşmamı istediğiniz bir şey olabilir. Belki o hafta çok sıkkınızdır. Ne bileyim, eğlenceli bir lisanımı anlatırım. Varsa tabii bayağı bir düşünüp bulmam lazım gibi. Neyse. Yorum kısmında konuşmamızı istediğiniz şeyleri belirtebilirsiniz. Şimdi süre problemi ile ilgili e, benim için kanayan bir yara arkadaşlar. Çünkü çok aklıma gelen böyle majör ağır basan iki tane aklımda kalan bir olgu var. Bir, deneme çözmedim. En büyük hatalarımdan biri. O yüzden hep size söylüyorum. Lütfen çok deneme çözün. İki, süreyle ilgili zerre kadar bir şey yapmadım. Benim kanım şuydu, açık söyleyeyim. Ben zaten çok fazla soru çözüyorum matematik için. Çok fazla soru bankası bitirdim. Ya karşıma ne gelirse soru havuzum iyi. Soru havuzumdan yaparım, hallederim, ne olacak? Süre tutmanın falan hiçbir anlamı yok. Sınav anında zaten ben tam kapasite olacağım. Kendime de güveniyorum. Hani fazlasıyla iyi olacağım. E, enerjik olacağım. Zaten ben orada hallederim. Hiç öyle kasmaya gerek yok. Yapın bakalım onu, ne oluyor sınav günü. <laughs> Güzel olmuyor arkadaşlar. Böyle bir düşüncedeyseniz bakın bu size özgüven versin. Deyin ki ben sınav günü zaten kendi kapasitemin üzerine çıkacağım. Gayet iyi yapacağım. Tamam. Bu size özgüven versin. Ama bu özgüvenin sakın arkasına sığınmayın. Tamam mı? Bu sizi motive etsin. Bu kadar. Ötesi değil. Süreyle ilgili hiçbir çalışma yapmamamızın sebebi de yine bizi hiç kimse yönlendirmedi. Hiçbir öğretmenimiz sadece bize şunu dedi. Bol bol deneme çözün, süreye dikkat edin. Nasıl dikkat edelim abi? Yani dikkat edeyim, tamam çözüyorum. Aa on dakika kalmış, hadi hızlanayım. Bu mu yani? Aa bir saat kalmış, hızlanayım. Bu değil arkadaşlar. İşte kimse yine bize bir şey demediği için. Ben, ben bu noktada mesela üzülüyorum. Çok da aslında rehberlik servisi o sene çok yoğun da ilgilenir öğrencilerle ama hiç süreyle ilgili hiçbir şey denmemişti. Bir tane matematik öğretmenim vardı. Cenk Hoca. Buradan çok da selamlar ona. Bize şunu söyledi. Matematik, e, haftalık matematik denemesi yapıyordu sınıfta bize. O zamanlarda da bir yeni bir yayın çıkıyordu. Ama e, felaket sorular arkadaşlar. Bayağı ağır, böyle zorlanıyoruz falan. Bize dedi ki süreyle ilgili problem yaşıyorsanız yapacağınız çok kolay bir şey var. Şubat ayında falandık yanlış hatırlamıyorsam. Ne dedik? Yani merak ettik nasıl bir şey olacak? Süre tutacaksınız, bu kadar. Bu da bir pratiktir arkadaşlar. Bakın bir şeye adapte olmanız, o şeyi sürekli gerçekleştirmeniz artık sizin içinizde bir normaldir. Mesela benim için oturup bu masada yaklaşık on dört on beş saat kalmak dünyanın en normal şeyi. Ne zorlanırım, ne sıkılırım, ne bunalırım. Çünkü normal artık benim için. Yani günlük yemek yemeniz gibi bir şey benim için çalışmak burada. Ha, o zaman bu adam eğer sınava kadar olan süresinde oturup masa başında, hep diyorum ya, popo alıştıysa kalmaya, kafa orada o işleri yapabiliyorsa o kadar sürede ve diyorsa ben zaten bunları bu kadar sürede yapıyorum, hallediyorum. Adapte olmuşsa sınav günde o adaptasyon onu rahatlatıyor ve kurtarıyor.
Eğer siz bu aşamaya kadar, nitekim birçoğunuzun böyle olduğunu düşünüyorum. Bir Türkçe sorusu çözerken de mesela benim çok büyük bir alışkanlığımdı. Derse oturduğum zaman bir, bir test sekiz soru falan oluyordu. Paragraf çözmeden asla derse başlamazdım. Her derse oturduğumda bir sekiz soru paragraf çözerdim. O yüzden paragraflarımda da çok az yanlışım çıkmıştı kendi Türkçemde. Ee, mesela burada hiç süre ne tutacağım bakarım ya da başka matematik testi çözerken mesela bakarım, bir müziğimi değiştiririm, lise zamanlarımı söylüyorum. İşte bilgisayardan ders dinliyorsak bilgisayar ufak veya bir şeylere bakarım. Zaman ölüyor orada. Hani sonra teste geri dönerim. Çok ciddi bir şey değildir. Zaten test çözüyorum. Değil arkadaşlar. Bu noktadan sonra test dahi çözüyorsanız, işte o gün Cenk Hoca uyardı. on soru çözüyor dahi olsanız süre tutun. Deneme, alan denemesi mi çözeceksiniz? Zorlanıyor musunuz? O zaman gidin bir saatlik süre tutun. Mesela kırk soruda ilk başta zorlanıyorsanız bir saat tutun. iki tane testte bir saat, üçte dörtte bir saat ama sonrasında deyin ki elli beş dakika tutayım. Tabii ki buna yetişmeniz lazım. Hani bu şu demek değil, bir saat e, tuttum. E, hani ben otuz tane çözdüm hala yetmiyor. Ha, o zaman arkadaşlar kendinizi sizin baskılamanız lazım işte. Bu baskıyı sürekli üzerinizde bu ağır ağır biraz hissetmeniz lazım sınava kadar. Sınavda hissetmemek için şimdi hissedip oturtursanız, nasıl yapacağınızı görürseniz sınav zamanında işte bu adaptasyon sizi kurtarır. O yüzden size de tavsiye. Bugün deneme mi çözüyorsunuz? Abi süre tutacaksınız. Gerekirse kolunuza saat alın. Ben de hep saatle <laughs> çalışırım. Ya saatiniz olsun ya artık ne bileyim ee, böyle şey. İşte tuşa bastın çalıştı durdu aklıma gelmedi. Ondan alın kendinize, neyse telefonunuzdan bakın, bir yerden bakın ama mutlaka süre tutun arkadaşlar. Yine diyorum on soru mu çözeceksiniz? Oturun, on sorum var, on dakikam var deyin ya da artık işte o şey neyse soru başı süre ne kadar çıkacaksa o kadar deyin, zamanım var ben çözüyorum. Matematik için evet, fizik için evet, sosyal için evet, hepsi için arkadaşlar. Tüm bunu yaptıktan sonra bunlar da yine tek başına yeterli değil. Şimdi yarım saatlik periyotta yaptığınız verimle bir saat sonra hala bunu yapmaya devam etmek müthiş bir başarıdır. Zaten buradaki problem de şu. Odağım dağılmasın, ben bu kadar süre odaklı kalayım, bu kadar süre tam verim devam etmeye çalışayım. O yüzden diyorum ya size, çalışma sürelerinizi de bundan sonra uzatmaya çalışın. Bunun amacı şey değil, daha çok çalış, elbette daha çok çalış ama daha çok çalışabilmeyi alışmak. Yani ben çalışabiliyorum, daha çok masada kalabiliyorum. Yani sınav anında çünkü şunu diyemeyeceksiniz, bak söyleyeyim. Ee, sınava da az kaldı, bunları artık ciddi ciddi konuşmamız lazım. Yoruldu. Matematik de artık yoruldu. Sosyal mesela fen çözecek ama yoruldu. Bir şöyle bir durayım, bir nefes alayım. Yapmayacaksınız arkadaşlar bunu. Orada çünkü on saniye bile sizin için kıymetli olduğu için nefes bile almayacaksınız. Ve o bulanıklık bir süre sonra çekilmez hale gelecek. Ya mitokondride şu var mıydı? Daha dün okuduk ya, var mıydı yok muydu? Nerede oluyordu? Bak bunlar olacak. Yaşadık çünkü. O yüzden bunları yaşamamak için, o bulanıklığa düşmemek için mutlaka bu aşamadan sonra ne yapıyorsanız yapın, süre tutarak devam edin ve kendinizi bu strese sokmak değil ama biraz şey yapın böyle, sanki birisi sizi izliyor da çabuk çöz hadi, hadi bak az zamanın kaldı. Azıcık böyle bir birisinin sizi izlediğini, kendinizin belki kendinizin kendinizi sıkıştırdığını hayal ederek biraz baskılayarak yaparsanız ilk aşamalarda zor olsa dahi Deneyin bir hafta. Bir hafta deneyin arkadaşlar. O on dakikalık süre sizin için yavaş yavaş normale gelmeye başlayacak on soru için. İşte bunu kırk soru için, elli soru için, yüz soru için yaptığımızda artık zaten sınava çok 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 yaklaşmış olacaksınız. Benim size tavsiyem bu. Ne yapıyorsanız yapın. Bu aşamadan sonra mutlaka süre tutun ve deneme çözmeyi asla ihmal etmeyin. Anlaştık mı? Çok da güzel bir A Y T denemesi hazırlıyoruz. Bir kısmı bitti. Bakalım sizlere yetiştirmek için çok çalışıyorum. O yüzden desteklerinizi de esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Pazar günü içinde yorumlarda önerilerinizi yazabilirsiniz.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.